Değerli basın mensupları, her 5 kişiden birinin yaşamı boyunca kansere yakalandığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu sebeple kansere karşı erken tanı ve sağlıklı yaşam kurallarına uyulması toplum için büyük önem taşımaktadır. İçinde bulunduğumuz Ekim ayı, Türkiye'de ve dünyada meme kanserine karşı çekmek ve erken teşhisin önemini hatırlatmak için farkındalık ayı olarak belirlenmiştir. Kanser türleri arasında en çok meme kanseri görülmektedir. Bununla beraber en yüksek tedavi başarısı da meme kanserinde elde edilmektedir. Her yıl 2-3 milyon kişiye meme kanseri teşhisi konulması ve 685 bin meme kanserinden yaşamını yitirmektedir. Her 8 kadından biri yaşam boyunca meme kanserine yakalanma riskine sahiptir. Bu sebeple meme kanseriyle ilgili ve bilinçli olmamız gerekmektedir. Türkiye'de her 5 meme kanseri tanısı konulan kadınlardan biri 40 yaş altındadır. Özellikle genç nüfusun farkındalığının artırılması elzemdir. Erken tanıda hastaların %90'ı iyileşmektedir. 25-40 yaş arası olanların ayda bir kendi kendine kontrol yapmaları ve 2 yılda bir meme muayenesi yapılmaları, 40 yaş üzerindeki vatandaşların ise ayda bir kendi kendine kontrol yapmaları, yılda bir meme muayenesi yaptırmaları ve 2 yılda bir mamografi çektirmeleri erken teşhis için çok önemlidir. Tüm kanserlerde olduğu gibi sağlıklı yaşam kurallarına uyarak kanseri engelleyebiliriz. Sigara kullanmamak, Akdeniz diyetiyle beslenmek, alkol kullanmamak, sağlıklı kiloda kalmak, annelerde 1,5-2 yıl emzirmek, haftada 150 dakika egzersiz yapmak gibi basit kurallarla neredeyse kanser türlerinin üçte bir yakınını önleyebilme ihtimalimiz bulunmaktadır. Küresel düzeyde her yıl 12 milyondan fazla insanın kanser olduğu bir dönemde sorumluluklarımızın bilincinde olarak kansere karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz. Çünkü biz farklıyız, hep birlikte kanseri yeneceğiz. Hepinize saygılar duyuyorum. Teşekkür ederim.
Başka hiç bozmayın.